Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa.
Sigara her nefeste size zarar veriyor. Bilimsel araştırmalar sigara dumanının akciğer hücrelerinde kanser oluşumunu engelleyen çok önemli bir geni nasıl harap ettiğini göstermiştir. Zarar görmüş bir tek hücre bile akciğer kanserinin başlaması için yeterlidir. Sigara her nefeste size zarar veriyor. Yeni bir başlangıç için Sağlık Bakanlığı sigara bırakma hattı 171. Türkiye Yeşilay Cemiyeti.
Kışlık domatesinizi, biberinizi yazdan hazırlayın.
Harikam benim.
Tunç Boztepe, Selda 2 Ağustos'tan bu yana ortada yoklar.
Ya toprağın altındalar arabayla birlikte ya suyun altındalar.
Burayı inşaat yapmış, boyamış.
Siz duyduğunuza göre bunu Sezai Bey'in hayli hayli duyması lazım. Mersin dediler, nasıl duymuyorsunuz abi?
Bu hemen arabadan indi, koparak girdi labi.
Kış günü sen ne görüyorsun?
Kazdırdılar, evet kazdım. Çukuru doldurdum ben, sadece o.
Yani bir şey yapmadım ben oraya. Benim yapmış olduğum işlem bu.
Vallahi beyefendi siz zaten kepçe operatörsünüz. Nevşehir İl Emniyet ve Avanos İlçe Emniyet Müdürlükleri çok yönlü arama çalışması başlattı.
O da evlat, o da evlat. Onunkine de kıyamam, kendiminkine de kıyamam.
3 damla kanın maalesef Tunç Boztepe'ye ait olduğu belirlendi.
Tunç Boztepe ve Selda Grosle çiftinin kaybıyla ilgili olayda bugün şok bir gelişme yaşandı.
Nevşehir'de bir tarlada bir kadın cesedi bulundu. Ön rapor çıktı. Genç kızın cesedi Nezen'e aitmiş.
Allah'ım ben gelirim bundan.
Bilgi şahidi olan kız diyor ki öldürülen bıçak, yani cinayet aleti bir siyah torbanın içine konuldu ve poşetle atıldı.
Demir dedektörüyle aramalar gerçekleşecek.
Nezen'in sana Ahmet'ten hamile kaldığını söylediğini iddia ediyorsun.
Buradaki karavan test yaptı, hamile çıktı.
Önüne gelene aşık olan bir insandı o. Ben eşime sonsuz güveniyorum, öyle bir şey yapmaz.
Peki sen o gece o evde miydin?
Evet.
Ben orada yoğurdum kuzum.
Ben de
Ben yanlış Melahat de yoğurdu.
Bir akşam
Melahat abla vardı Hüseyin abi.
Biz cuma günü akşam oradaydık, cumartesi sabah
Ben yoğurdum onun içinde.
Tamam. Yani Nurdagül hiç mi anlattıklarında bu kızın doğruluk payı
Doğru yok abla.
Benim 4 gündür kapımda arabalar geliyor.
Ya burada yine bir yalan var ama.
Saat 7.30'da kalkan adam nasıl kalkmadı ben bilemiyorum onu.
Hülya yengem dedi ki oraya varırsam onun saçını başını yolarım dedi.
Sen de inandın mı bunu söyleyen kocana? Fikriye'nin her şeyine yalan diyorsunuz ama. Bak şimdi bak burada doğru söylüyor.
Diyordu ki baba ben seni sevmiyorum diyordu.
Bu kız tek başına nereye gidecek yani? Bazen bir telefonumuz yıllarca süren hasretleri bitiriyor, ailelere umut oluyor. Mucize denilen şeye bu programda fazlasıyla inandım. Acıyı da paylaşabilmek, sevince de ortak olabilmek. Hayatta hiçbir şey gizli kalmıyor. Çünkü onlar iyi insanlar. İşte bu programın da en sevdiğim tarafı bu. Müthiş insanlarımız var. Günaydın, mutlu sabahlar, mutlu haftalar olsun tüm Türkiye'ye. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hafta sonu biz birbirimizi özlüyoruz herhalde. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi bir hafta geçirelim inşallah her birimiz ülke olarak. Ya bir şey söyleyeceğim. Madem bu kadar coşkulusunuz, size çok güzel bir haberim var. Benim hafta sonum çok güzel geçti Cuma'dan sonra. Dur, ay bana hediye mi getirdin? Dur hemen alacağım. Dur bir dakika. Ay canım benim. Sen de iyi beni hediyelere boğdun. Çok teşekkür ediyorum. Vallahi iyi ki varsın. Hiçbir şey almama gerek yok. Hemen alacağım. Çok güzel bir haberim var size. Ben Cuma günü çok sevindim. Bence bütün bu alkışlar Şehri teyzeme olsun. Çünkü Şehri teyze kızını buldu.
Sağ ol yavrum.
Ya gel seni öpeyim.
Allah razı ol yavrum. Allah razı ol yavrum. Sağ ol yavrum.
Gel.
Teşekkür ederim yavrum.
Oo, canım benim.
Yavrum senin sayende buldum yavrum.
Oo, canım benim ya. O kadar sevindim ki sana anlatamam ya.
Ey gidi yavrum.
Daha sesini işitmedim, görmedim ama çok sevindim.
Ha? Hayatta ya.
Hayatta çok sevindim. Allah razı olun yavrum, yavrum, yavrum.
Hayır, senden de razı olsun. Biz seni çok sevdik biliyorsun. Hepimiz çok sevdik.
Allah razı olun yavrum. Sağ olun yavrum.
Hepimizden razı olsun. Allah sana uzun ömürler versin inşallah. Sen güzel bir annesin.
Teşekkür ederim yavrum.
Canım benim ya.
Ne bileyim yavrum, Allah senden razı olsun, cümleyeden razı olsun. Buraya çıktım, yavrumun sesini işitemedim ama ablası duymuş söyledi bana. Dünyalar benim oldu.
Ben zaten buradan sesleneceğim yani. Ya hayatım niye bir anneni de aramıyorsun? <laughs> Yani ben de şu yani anneye yapılan eziyete çok sinirleniyorum. Olabilir. Onun ne şartlar yaşadığını bilmiyoruz. Ne olduğunu bilmiyoruz. Onu da eleştirme yani biz dış kapının dış mandalıyız sonuçta ama ya bir anneyi aramak lazım yani. Bunu da söylemeden edemiyorum. Ama Cuma günü yayından sonra Ankara'daki ablasını aradı kızım. Sebiha'nın ablası telefon attığımızda onunla konuştu. Aslında ondan dinleyelim ayrıntıları. Süreyya'cığım gözün aydın. Senin de.
Alo.
Gözün aydın senin de.
Allah razı olsun, çok sağ olun. Vallahi çok size sayenizde Müge Hanım. Ya demek ki izledi ki aradı, yoksa beni de aramazdı herhalde.
Ay canım benim ya, çok sevindim. Ne diyor peki?
Vallahi bana dedi şu yani, abla dedi, ben dedi o gece dedi çocuk demiş yani, ama çocuk da sinir anında demiştir. İşte seni arabanın arkasına bağlayacağım, sürükleyeceğim. Yalan ben bilemem. O da korktum abla diyor, kaçtım diyor. Onların mahallesinde bir tane ev varmış harabe. O gece orada yattım, sonra gittim abla diyor. Bana bile yerini söylemiyor. Abla ben korkuyorum diyor. Onlar bana bir şey yapacak diye diyor. Ben dedim gel benim yanıma gel.
İş buldum, çalıştım, kendi hayatımı kuracağım demiş değil mi?
Aynen öyle. Ben de kendi hayatımı kuracağım abla. Ben kesinlikle yanlış bir şey yapmadım. Çocuklarımı utandıracak hiçbir şey yapmadım diyor. Yapmayacağım da diyor. Onların karşısında hayatımı kuracağım, öyle çıkacağım diyor.
Ya aslında tabii Sebiha bizi izliyor şu anda. Sebiha yani eşin de geldi Cuma günü.
Evet.
Adam da kötü bir şey söylemedi. Yani zaten senin bu zamana kadar bütün dediklerine inanmış bunlar. Şimdi işin doğrusunu konuşmak gerekirse ve geri dönsün diyor. 5 tane de çocuk var ortada. Öyle ya da böyle. Eşin de gelsin diyor. Ben sana ne dedim ama Cuma günü? Buraya
Allah
Hatta diyordu
damat
razı olsun.
ki Müge Hanım,
gelince. Ha.
Dedin yavrum, Allah razı olsun.
hatta diyordu ki kocası yani gelsin,
Gel otur sen.
Sağ ol yavrum,
Ya canım benim sen de
devam
teşekkür ederim yavrum.
sağ ol gel.
ettireceksek yuvayı devam ettirelim.
Allah senden razı olsun, cümleyeden razı olsun.
Sen canım benim sağ ol.
He.
Hepinizden razı olsun.
Ba İstanbul'u bağışladım ba, İstanbul'u bağışladım ba.
Gel otur. Ha? Ay. Ay bakar anneye bak ya, İstanbul'u bağışladım bana. Gel otur.
Hepinizden razı olsun Allah.
Valla biz seni çok sevdik. Yani Sebiha Hanım,
Hepinizden razı olsun.
Evet,
hayır
Ba İstanbul'u bağışladınız ba.
kocası da o gün geldiğinde gelsin, hayır yuva devam edecekse çocuklarla devam ettirelim.
evet gelsin bir bakalım dedi.
Olmayacaksa oturalım iki medeni insan olarak konuşalım. Yani gayet ılımlı, olumlu bir yaklaşım içindeydi. Neydi damadın ismi?
Durmuş Altınoğlu.
Durmuş, evet, evet.
Bak ben Durmuş'a bir şey yapmadığını şuradan anladım.
Şimdi
Yok.
Gittim Şehri teyzeye de onu söyledim. Giderken adamcağız dedi ki ne yapayım ben dedi. Şimdi dedi burada mı kalayım dedi, ne yapayım dedi. Ha dedim, bunda bir şey yok. Evet. Şimdi insanlar kendilerini o kadar belli ediyorlar ki aslında tavırlarında ve hareketlerinde.
Evet, evet, evet.
Ama Sebiha Hanım bakın burada arkadaşlar şahit. Cuma akşamı anneniz boncuk boncuk ter döküyor. Cuma reklam arasında boncuk boncuk ter döküyordu. Gittim yanına dedim ki Şehri teyze ne oldu sana? Üzülme. Dedi ki ben karnımdan iğne oluyordum. İğnelerini de Niksar'da bırakmış. Seni aramak için gelmiş. Bizim tabii haberimiz yok. Aceleyle çıkarken meğerse kadıncağızın şekeri varmış. Aldık buradan hastaneye götürdük. Dedim ki hemen programın sonunu beklemeyelim. Şeker komasına girer falan, Allah korusun.
Allah korusun, Allah.
Yani lütfen bir annenizi de arayın, bir sağlık haberinizi duyurun. Geri kalanı sonra hallolur. Biz çok mutlu olduk.
bir de Müge Hanım şu var, bütün bir ömür kaçarak geçmez.
Bir şekilde çıkacak ortaya.
Bir şekilde ortaya çıkılacak.
Gayet tabii.
Sonuçta evlatların davranışı tabii ki kabul edilebilir, onaylanabilir bir davranış değil ama sonuçta ortada 5 tane de evlat var. O nedenle ortaya çıkmakta, uzlaşmakta fayda var. Ama bu uzlaşma tabii ki karşılıklı iki tarafın uzlaşması olmalı. Çocuklar bunun dışında kalmalı. Karı koca kendi aralarında problemlerini halletsinler.
Şimdi tabii bilmiyoruz hangisi doğru hangisi yalan da 5 tane erkek çocuğu olan kadının da gece saat 11.30'da telefonu çalmaz.
Evet.
Yani çocukların da hakkı yok değil.
Şimdi neyse onu konuşmuyorum da yani
Onların da haklı
Ama
bazı
tarafı var.
davranış
şeyler var hayatta
Haklı
olarak kabul
olur.
tarafı. Şimdi 18
edilebilir değil tabii ki Dayan.
Bazı şeyler var olmaz.
yaşındaki bir delikanlı kalkıp da annesi yorganın içerisinde fısır fısır konuşuyor diye görürse onun da annesine bunu sorma hakkı var.
Şimdi
Yetişmiş bir
Allah.
sormak çok farklı, şiddet uygulamak
delikanlı. Efendim? Hayır, o
Ben her şeyin bütününü hallederim.
çok farklı tabii.
ayrı ama yani çocukları da elimizin tersiyle bir tarafa itemeyiz o yaştaki çocukları.
Siz orada konuşun konuşun, ben tişörtlerime bakıyorum.
Şiddet farklı.
Hayır, şiddet değil, konuşma hakkı var.
Allah. Tamam.
Müge Hanım.
Tişörtler çok şık ama.
Çocuklar dövmeyeceklerdi bana.
Aa, çok güzelmiş hayatım. Çok teşekkür ederim. Ben artık önümüzdeki yaz, bu ikimiz takım mı giyineceğiz? Bakayım senin arkasına bakayım.
Ondan değil öbüründen. Ondan da var benim.
He. Tamam, ay vallahi çok teşekkür ediyorum ya. Ne diyeyim size?
Müge Hanım güle güle giyin.
Allah bin kere razı olsun. Şuraya koyayım alalım. Çok teşekkür ediyorum.
Güle güle giyin.
Çok mersi efendim. Sağ olun. Giyeceğim, dolaşacağım.
Renkleri de gayet tatlı tişörtlerin.
Şimdi efendim?
Tişörtlerin rengi de çok tatlı.
Vallahi gerçekten çok güzel. Onlar çünkü abla kız fosforlu giyiniyorlar.
Evet.
Ben onlara özeniyorum. Onlar da bana alıp alıp getiriyorlar. Sağ olsunlar.
Evet, evet, evet.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi efendim aslında size bugün çok güzel bir haberim daha var. Gerçi geçen pazartesi günü başlarken ucundan kıyısından anlattım. Şöyle güzel bir haber. Tabii hani güzelin ne olduğu tartışılır. Ben güzel dedikçe de Sezai bana sürekli savcılığa gidip benim hakkımda suç duyurusunda bulunuyor ama kusura bakmasın tabii. Efendim biliyorsunuz Tunç Boztepe, 42 yaşındaki Tunç Boztepe ile iş ortağı iki çocuk annesi Selda Grosse 41 yaşında 2 Ağustos 2012'de gece eğlenmek için gittikleri bağ evinden kayboldular.
8 Şubat'ta Tunç Boztepe'nin annesi ve babası programa katıldılar. Anne ve baba sevgilisi Selda Grosse'nin ailesinden şüphelendiğini söylediler. Aslında en başta Selda'dan da şüpheleniyorlardı. Oğlunun başına bir iş geçirebilmiş olmasına. Fakat sonra işin buradaki rengi anlaşıldı ki her ikisinden de haber yok. 11 Şubat'ta Selda'nın annesi Kevser teyze programa katıldı. Programda Kevser Hanım iddiaları yanıtlarken çelişkili açıklamalarıyla dikkat çekti. 2 ay boyunca yayın yaptık. Sezonu bu şekilde kapamıştık. 2 aylık yaz tatili sezonunun tam son haftasında Nevşehir İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Cinayet Büro yetkilileri düğmeye bastılar ve konuyla ilgili 3 kişi gözaltına aldılar. Bunlardan aslında biz üçünü de tanıyoruz. Bir tanesi Selda'nın abisi olan Sezai Bağdatlı.
Evet.
Diğeri annesi Kevser Akboğa ve üçüncü kişi de Sezai Bağdatlı'nın Dabiş lakaplı arkadaşı Murat. Hani o yerler, bağ evinin yerleri falan kaldırılmıştı, tekrar beton dökülmüştü falan filan ya, o sırada kendisine yardım ettiğini, arkadaş olarak yardım ettiğini söyleyen Murat Bey 20 Ağustos'ta gözaltına alındılar. Bir gün gözaltında kalındıktan sonra da 21 Ağustos çarşamba günü mahkemeye sevk edildiler. Mahkeme sonrası Kevser teyze ve Dabiş şartlı olarak tahliye edildi. Belirli günlerde imza verip yani oradan şeyden çıkamıyorlar. Yaşadıkları mıntıkadan dışarı çıkmaları yasak. Sezai Bağdatlı da tutuklanarak Nevşehir E tipi kapalı cezaevine gönderildi. Yani şu anda Selda'nın abisi Sezai Bağdatlı cezaevinde savcının iddianamesinin hazırlanması bekleniyor. O da Nevşehir E tipi kapalı cezaevinde. Şimdi İsterseniz o görüntüleri bir izleyelim, neler yaşandı. Çünkü bantlarım var bu konuyla ilgili. Tabii Hüseyin Bey de eşi de artık onlarla da bu bantlarla tabii röportajlar var ama çok zor bir durum. Artık bazı şeylerin farkındalar. Maalesef oğullarının hayatta olduğunu düşünmüyorlar. Bizler de aynı şeyi düşünüyoruz.
Maalesef öyle.
Bu tutuklanmanın ve şartlı gözaltının nedeni şu: bağ evinde bulunan 3 damla kan izi. Çünkü bu kan izinin orada bulunmasının hiçbir manası yok. Sizin oğlunuz oraya 40 yılda bir gitmiş.
Bir sefer.
Yani değil mi? Hayatında belki ilk defa gitmiş. Kan izi orada ne arasın? Biliyorsunuz bütün evde yakılmıştı, yıkılmıştı, yeniden betonlar dökülmüştü falan. Ne işi var o kan izinin orada? İşte tutuklanma nedeni bu. İsterseniz önce o görüntüleri izleyelim. Sonra bir bandım daha var. Onun üzerinde çok konuşacağımızı düşünüyorum. İzleyelim.
Günlerce konuşuldu, 1,5 aya yakın programımızda araştırıldı. Tunç Boztepe ve Selda Grosle çiftinin kaybıyla ilgili olayda bugün bir gelişme yaşandı. Nevşehir İl Emniyet Müdürlüğü bu sabah yani 20 Ağustos 2013 tarihinde sabah saat 8 sularında düğmeye bastı ve 3 kilit ismi gözaltına aldı. Bunlar Selda Grosle'nin annesi Kevser Hanım, kardeşi Sezai ve onun arkadaşı Murat. Evet, şu anda arkamda görmüş olduğunuz Nevşehir İl Emniyet Müdürlüğü'nde sorguları devam ediyor. Emniyet güçlerinin elinde ciddi deliller var. Nevşehir İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Cinayet Büro Amirliği ekipleri hummalı bir çalışma yürütüyor. Onların hepsinin aradığı tek bir soru var. Selda Grosle ve Tunç Boztepe çiftine ne oldu?